Arkadaşlar herkese selamlar. A R M'nin armut dip dediğimiz iki yüz otuz Newton şarjlı somun sökmesi. Burada maksat bu ürünün ne kadar güçlü olduğunu göstermek. Gücünü tavsiye ediyor musunuz? Etmiyoruz. Burada arada, derede, şanzımanlarda, ıvır zıvırda çalışmanız için. Şimdi burada size gücünü gösterelim. Ee, kimse de demesin söktü, denedi falan diye. İlk defa söküyorum, ilk defa deniyorum. Makine gördüğünüz gibi küçük bir makine ama e, Newton olarak, güç olarak çok kullanışlı bir ürün. Bu şekilde çantasıyla beraber geliyor. Şarjı, iki tane şarj cihazı. Bir de üç yüz yirmi Newton bundan daha güçlü olan, yine arada derede ama bununla e, binek araçlara kadar sökebilirsiniz. Bunu da deneyelim. Bunları açmıştık zaten. Bu zaten hiç bana mısın demiyor. E, burada devir ayarları var. Bu makinalarımız çok güçlü makine. iki yıl boyunca koşulsuz garanti veriyoruz. Gövdesini dahi kırsanız garantilidir. Dediğim gibi bununla her türlü araçları sökebilirsiniz. Binek araçları iki yıl boyunca koşulsuz garantidir. Bunun gibi birçok çeşit model için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bazen cevap veremiyoruz. Telefon numaramızı yazıyoruz veya da web sitemizde fiyatlarımıza bakabilirsiniz. Herkese hayırlı işler dileriz.